Merhaba arkadaşlar, tarım metotlarıyla birlikteyiz. Tarımda hangi uygulamalar, hangi yöntemler kullanılır? Bölgelere göre Anadolu'nun farklı yerlerinden bahsedeceğiz. Hazırsanız dersimiz başlasın. Tarım metotları deyince tarımın hangi yöntemlerle yapıldığı, ilkel yöntemlerle mi, modern yöntemlerle mi, ilkelse, modernse hangi sistemler uygulanır? Gelin birlikte bakalım hemen. Önce intansif yoğun metottan bahsediyorum arkadaşlar. İntansif yoğun metot. Hatta bazen entansif de kullanılabilir. Entansif ama intansif daha çok kullanılır. İntansif demek in diyorum arkadaşlar. Yoğun yani modern yöntemdir. Biz buna modern yöntem diyoruz. Yani içinde sulaması, gübrelemesi, makineleşmesi, ilaçlaması, zirai mücadelesi hepsi var. Ve burada birim alandan alınan verim, üretim çok fazla. Çiftçiler oldukça kazançlı çıkabilir. Ama özellikle hangi tarım ürünlerinde? Sanayi ürünlerinden söz ediyorum. Yani eğer bir çiftçi buğday, arpa, mısır, yulaf, çavdar ekiyorsa muhtemelen modern tarım değildir. Bakın muhtemelen diyorum. Ama delta'da yapıyorsa belki olabilir. Ama genelde biz bunlara diyoruz ki ilkel tarım. Ama eğer sanayi ürünü ekiyorsa, diğer söylediğim tarımı etkileyen o koşullar, sulama, gübreleme, ilaçlama bunlar da uygulanıyorsa biz bu adama diyoruz ki sen modern tarım yapıyorsun. Onun adı modern tarım ve deltalarda yapılır daha çok. Evet, iç bölgelerde de yapılır ama deltalarda daha yoğun yapılır. Çünkü topraklar verimli, iklim uygun, artık işim kolaylaştı anlamına gelir. Ve verim fazla, yıldan yıla dalgalanması da az. Çünkü kontrol çiftçide değil, kontrol, düzeltiyorum, kontrol iklimde değil, kontrol çiftçide, işletmecilerde. Yani sulamayı çiftçi yapar, ilaçlamayı çiftçi yapar, gübrelemeyi çiftçi yapar. Bütün tetkikleri, bütün araştırmaları ziraat mühendisleri yapar. Artık daha modern bir yöntemdir. Sanayi ürünlerini gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki sen modern tarımsın. Türkiye'de modern tarımın en yoğun olduğu yerler deltalar. Bölge bazında da konuşursak arkadaşlar modern tarımda Marmara bölgesini unutmayın lütfen. Ege bölgesini unutmayın ve deltalarda da Akdeniz bölgesi önemli. Ayrıca seracılığın da modern olduğunu düşünürsek doğrudan o da Akdeniz bölgesi sınırlarında modern tarımın yoğun olduğunu söyleyebiliyoruz. Geldim arkadaşlar ekstansif tarıma. Bakın ekstansif de eskimiş yani geri kalmış. Ekstansif tarımda arkadaşlar burada ne var? Eks, eksi yani ya da eks ölü, geri kalan tarım demek arkadaşlar. O zaman diyorum ki ilkel bir yöntemdir. İç bölgelerimizde oldukça yaygın. Yani kısacası verim az. Tahıl tarımından söz ediyorum. Dolayısıyla yıllara göre dalgalanma fazla. Eğer ben ekstansif tarıma yaygın yöntem diyorsam bunu ben Anadolu için söylüyorum.
Anadolu'nun çoğunda yaygın yöntem var. Ne demek? Yani çoğunda yaygın olarak ilkel tarım var. Ve biz buraya İç Anadolu bölgesini vurguluyoruz. Arkadaşlar dikkat, biz buraya Güneydoğu Anadolu bölgesinin hala su gitmeyen yerlerinden söz ediyoruz. Artık Güneydoğu moderne giden bir tarımda. Onun için buraya şöyle bir ünlem koyuyorum. Dikkat. Yine Doğu Anadolu bölgesinde, Karadeniz'in iç kesimlerinde ilkel tarımı görebiliyoruz. İlkel tarımın geliştiği yerlerde arkadaşlar genellikle ne var? Yıldan yıla üretimde dalgalanma var. İklime bağımlılık fazla. Doğal şartlara bağımlılık fazla. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin, dikkat, aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin doğaya bağımlılığı daha fazla? Aşağıdaki tarım ürünlerinin son 5 yıldaki üretimleri dikkate alındığında hangisinde doğaya bağımlılık, iklime bağımlılık daha belirgindir derse ne alacağım? Buğday alacağım, arpa, yulaf, çavdar almam lazım. Yani tahıllardan söz ediyorum. Onun için biz bunlara yaygın ilkel yöntemler diyoruz. Geldim Nadas'a arkadaşlar. Nadas nedir biliyor musunuz? Nadas, suyun olmadığı yerlerde çiftçilerin geçmişten bugüne kadar tecrübelerinden faydalanarak toprakları boş bırakması. Aslında bu sene tarlamı ektim, ürünümü aldım ama çok da fazla verim alamıyorum çünkü sulamada sorun var. Toprak dinlensin diye, bir sonraki seneye içindeki su deposunu doldursun diye, mineral ihtiyacını tamamlasın diye çiftçiler bir yıl toprağı boş bırakırlar. Peki doğru mu yaparlar? Evet, verim o anda artabilir ama 2 yıllık ortalamayı düşündüğünüz zaman çiftçiler çok kazançlı çıkmaz. Çünkü nadas döneminde hiç üretim alamadım. Bir sonraki yıl biraz üretim artmış olabilir ama ya bir önceki yıl toprağın boş kaldı. Var olan toprağını kullanamamış oldun. O zaman nadas ilkel metottur. Nadas iklime bağımlıdır. Nadas suyun olmadığı yerlerde toprakların dinlendirilmesi aslında. Başka bir şey değil arkadaşlar. Ona dikkat. O zaman diyorum ki sulamanın az olduğu yerlerde fazla, toprakların dinlendirilmesidir ve ilkel bir yöntemdir. Erozyonu artırır. Niye hocam erozyonu artırır? Topraklar boş kalınca erozyon artar. Yani erozyon, toprak süpürülmesinden söz ediyorum. Erozyonun bir sebebi de toprakların boş bırakılması. Nadastı iç bölgelerimizde yaygın. Emin olun Türkiye'nin her yerinde vardır. Kıyılarda yoktur belki, çok sulak alanlarda yoktur ama genellikle birçok yerinde nadası görebiliyoruz arkadaşlar. Peki nadasın çözümü nedir diye sorduğumda bana hocam sulama diyeceksiniz değil mi? Ama su yok ki. Zaten su olsaydı nadas olmazdı. Peki su yok. Su yok. Nadas var. Şimdi çözüm ne? Arkadaşlar çiftçiler bir model üretmiş. Demişler ki toprakları aslında nasıl yapalım? Çiftçilerin kendi uyguladığı bir yöntem ama aslında bir fikir almışlar ziraatçilerden, ziraat mühendislerinden.
Demişler ki toprakları boş bırakmayın. Toprakta nadas varsa, yani tarımda nadas uygulaması varsa toprağı boş bırakmayın. Nadastan vazgeçin. Ne yapın? Her yıl az su isteyen tarım ürünlerini ekmeye devam edin. Bu sene buğday ektim. Seneye kırmızı mercimek ek. Sonraki sene yulaf ek. Hocam toprak yorulmuyor mu? Hayır. Her tarım ürünü farklı bir mineral çekiyor. Mesela örnek veriyorum. Buğday ekince buğday A mineralini çekti ya. Sonraki sene tekrar buğday ekersen A minerali kalmayacak ki. Buğday neyi alacak? Ama sonraki sene kırmızı mercimek ekersem kırmızı mercimek B mineralini çekerken toprak eksilen A mineralini o sürede ne yapar? Tamamlar. Yani toprak kategori kategori farklı ürünler ekersem toprak dinleniyor. Harcadığı, kaybettiği o minerali tamamlamış oluyor. O zaman diyorum ki nöbetleşe ekimde her yıl farklı ürün ekmek demek. O zaman ne olur? Topraklar boş kalmaz. Nadas azalır. Topraklar boş kalmazsa da erozyonu da nadası da beraber önlemiş olurum. Ve hatta yıldan yıla üretim dalgalanması da artık ne olur? Minimum seviyeye çekilir. Çünkü Nadas'ta bir sene üretim sıfır, ertesi sene belli bir seviyede. Ama nöbetleşe ekimde ne olur? Dengeli olur. Bir sene fazla bir sene az derken çok ciddi bir dalgalanmadan söz edemiyoruz. Ve biz nöbetleşe ekimde arkadaşlar diğer adı münavebeli. Bakın münavebeli tarım diyoruz. Hocam münavebeli tarım ne demek? Hatırlar mısınız? Nüfusta biz mübadeleden söz etmiştik. Mübadele. Hocam mübadele ne? Hani Yunanistan'la Türkiye arasında nüfus değişimi vardı ya. Bu da değişimli, dönüşümlü anlamında. Münavebeli, münavebeli bir ondan bir bundan, bir ondan bir bundan ekmek gibi yani. Onu o şekilde düşünebilirsiniz. Geldim monokültür arkadaşlar. Monokültür bakın. Bir tarım sahasında bir ürünün çok yoğun olması. Bakın sadece o ürün olacak diye bir kural yok. Ama tarım alanlarını düşündüğünüz zaman bir yörede bir ürün o kadar baskılı olacak ki, o kadar kuvvetli olacak ki artık yaşama da yansıyacak. Kültür olacak. Mesela Malatya'da gezerken kaldırım taşları bazı yerlerde kayısı deseninde. Hatta Malatya'da bazı bankaların bankamatiklerinin kayısı deseninde yapıldığını görüyoruz. Şimdi hocam ne alakası var? Biri tarım, biri banka. Ama kayısı o kadar kültür olmuş ki orada artık insanların yaşam alanlarına, ayak bastığı kaldırım taşlarına bile yansımış. Biz ona diyoruz ki monokültür diyoruz. Mesela bunlar hangileri? Mesela incir nerede? Aydın'da. Kayısı Malatya'da. Buğday Konya'da. Çay Rize'de. Gemlik zeytin. Yani eşleştirme yaptım. Bazen tarım ürünü il, bazen de il tarım ürünü şeklinde yaptık arkadaşlar. Ha hocam her birinci olan ürün monokültür müdür? Hayır. İlla ki bir yörede bir tane ürün birincidir. Monokültür olması için çok yoğun ve uzun yıllardan beri orada olması lazım. Artı dikkat, oranın yaşamında izler bırakması lazım. Monokültür dediğimiz aslında Bu arkadaşlar. Bunlara dikkat. Mesela Iğdır'da pamuk monokültürü mü? Hayır. Iğdır'da pamuk tarımı vardı önceden. Evet doğru. Bir ara ara verildi arkadaşlar. Ama Iğdır'ın dağı, taşı, her yeri pamuk değil. Iğdır'ın yaşamına, kültürüne, dokusuna işleyecek kadar bir tesiri yok. O zaman diyoruz ki bunlar genelde arkadaşlar doğrudan monokültür kabul edilir. Mesela polikültür deyince de şimdi mono tekti, poli çoklu. Poli şu, bir yörede birden fazla çeşit çeşit ürünlerin olması. Mesela bir yerde birden çok ürünün tarım yapılması. Ben bölge olarak buna Marmara bölgesi diyebilirim. Mesela Marmara'da turunçgil işte biraz rastlanabilirse, Güney Marmara'da o da ticari önemi yoktur ama farklı bir örnek vereyim. Mesela pamuk var. Fındık var mı? Sakarya tarafında var. Buğday var mı? Var. Ayçiçeği var mı? Var. Pirinç var mı? Var. Ne oldu? Çeşitlilik oldu. Yani illa farklı iklim sahalarına ait olmasına gerek yok. Herhangi bir şehirde aynı anda işte kayısı, işte kiraz, ayva, elma, üzüm, buğday, yulaf, çavdar olabilir. O zaman ne oldu? Birden fazla ürün bir yere hakim oldu. Onun adı polikültür arkadaşlar. Adı polikültür. Bunlara dikkat diyorum arkadaşlar. Türkiye'de son yıllarda artık tarım yavaş yavaş intensif, yoğun tarıma doğru ilerliyor. Bunu da bilesiniz arkadaşlar. Evet, geldim 4 soruyla Türkiye'de tarım ve hayvancılık bir uygulama yapalım. Acaba doğru mu yanlış mı? Tarımda sulama iklime bağımlılığı ortadan kaldırır. Doğru mu yanlış mı? Aşırı sulama topraklarda tuzlanma, kalsifikasyona sebep olur. Tarımın ihracattaki payı gittikçe artmaktadır. Türkiye tropikal meyve üretmek için Sudan'da tarım alanı kiralamıştır. Bakalım. Tarımda sulama iklime bağımlılığı ortadan kaldırır mı? Ortadan kaldırır mı yoksa azaltır mı demeli? Azaltır. Aşırı sulama topraklarda tuzlanma yapar mı? Güneydoğu Anadolu bölgesinde buharlaşma çok fazla. Çok da sulayınca sular buharlaşır, toprağın üst kısmı beyazlaşır, tuzlaşır. O zaman doğru mu? Doğru. Ama yağmur, yağış topraktaki tuzlanmayı azaltır Karadeniz'de. Yıkar toprağı. O ayrı bir şey. Ama benim burada söylediğim sulama. Hocam aynı şey değil mi? Yağmur suyuyla sulama suyu aynı değil bir kere. Bu bir. İki. Artı sulamanın tuzlanma yapması için yazların çok sıcak ve buharlaşmanın fazla olması lazım. Onun için Güneydoğu Anadolu bölgesinde topraklarda tuzlanma fazla oluyor. Tarımın ihracattaki payı gittikçe artıyor mu arkadaşlar? Hayır. Sanayi ürünlerinin, yani sanayi, endüstri, makineleşme, otomotiv, bunların payı artıyor. Onun için bu yanlış arkadaşlar. Dikkat. Birincisi de yanlıştı. Türkiye tropikal meyve üretmek için Sudan'da yaklaşık 780 bin dönüm. Tekrarlıyorum, 780 bin dönüm tarım alanı kiralamıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Aman dikkat diyoruz. Bunlar da doğru yanlış uygulamamızdı sevgili arkadaşlarımız. Evet değerli arkadaşlarımız, yolun sonuna geldik. Doğru yanlış cetvelimizi de sizin için buraya koydum. Değerli arkadaşlar, Bu vesileyle tarımın da sonuna gelmiş olduk. Bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bundan sonra hayvancılığa geçeceğiz. Hayvancılığı da işledikten sonra tarım ve hayvancılık ünitemizle ilgili sorular çözeceğiz ve ünitemizi tamamlayacağız. Benden de size tavsiye, hayvancılığa henüz daha yeni geçerken tarımla ilgili, sadece tarımla ilgili sorular çözebilirsiniz. Bolca soru, bolca yanlış. Hocam nasıl bolca yanlış? İlk testlerde bolca yanlış olacak. Önemli değil. O bolca yanlış dediğiniz soruları ayırt edin. Neden yanlış yaptım? Nasıl düşündüm de nasıl oldu? Onları iyice sindirdikten sonra ondan sonra artık doğrular çok çok artacak. Belki birkaç tane yanlışımız çıkacak. Onun için başka bir problem yok arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.